Burak Yılmaz'la ilgili ben oyuncuda pek yanılmam. Bir numaralı büyük yetenek olduğunu söyleyen Mehmet Demirkol'du gazeteci.
Evet.
Yanılıyor muyum?
Seneler önce.
Allah var yani. Hakikaten bir gün Mehmet'e sordum. Sonra baktım alıcı gözle ki Fener'de de oynuyor o zaman. Ee, tam gelişme başladığı zaman çabuk vazgeçildi. Hem sen hem kulüp açısından. <clears throat> Ondan sonra zaten e, başarısız olduğun, vasat olduğun sezonlar olmadı. Trabzon dahil.
Hocam çok işte benim hem milli takımdan takım arkadaşım hem Fenerbahçe'den takım arkadaşım Emre abi. Aynı döneme denk geldik Fener'de. Ee, Fener'de çok benim yanımda olmaya çalışanlar oldu, çok e, destek vermeye çalışanlar oldu ama kendimde de aramam lazım suçu. Çok da futbolun içinde değildim.
Öyle mi?
Yani kendimi böyle ne bileyim Aragones'e saldırmalar falan, onlar doğru şeyler değil tabii, o şeyler değildi. Ondan sonra Trabzon'a gittikten sonra her şey kafama dank etti. Mehmet abi bana, o bizim bir U on yedi Dünya Kupamız var. Oradan beri o beni takip ettiği için oradan beri bu olur, bu olur gibi.
Hmm, biliyorum. Hmm. Evet.
Bir de Mustafa Denizli, Mustafa Hoca hiç e, bundan olur, bu olacak sonunda gibi bir şey söylemişti.
Fatih Hoca demedi ama oynattı ama <laughs> şaka söylüyorum.
Fatih Hoca demedi, e, zorla oynattı hocam iyi olduğum için ama.
<laughs> Şaka söylüyorum. <laughs> Şaka.
<laughs> Yok canım, şaka yapıyoruz. Yok, Fatih Hoca da hocam beni Galatasaray'a aldı yani, hiç hakkını ödeyemeyiz. Yani Trabzon'dan bütün Trabzon camiasını alıp e, karşısına aldı. Yani benim hiç kimseyle bir kötü anım yok hocam ya. Hiç hocalarımla falan bir kötü anım, hiçbir şey.
O geçişler peki zor olmadı mı?
Saygısızlığım hiçbir zaman
Yani hani dört büyük takım, taraftar.
olmadı. İşte şu, her zaman bunu söylüyorum. Her zaman bunu söylüyorum. İnsanlar diyor ki abi ben Trabzon'a gidip en büyük Trabzonsporlu oldum. En büyük Galatasaraylı oldum, en büyük Beşiktaşlı oldum, en büyük Fenerli olmaya çalıştım. Bu, bunu insanlar bunun orası burası oynamak gibi görüyorlar. Hayır. Buna gel bu iyi gözle bakarsan bu olduğu camianın hakkını savunan aslan gibi e, e, aidiyet duygusunu yaşayan bir çocuk olarak bakmaları lazım.
Aidiyet duygusunu yaşamak karakterdir.
Ama öteki tarafa gelip kötü bakarsan kötü görürsün, iyi bakarsın iyi görürsün. Ama ben çok doğru bir profesyonel olduğunu düşünüyorum.
Ya tabii bir taraftarın bir taraftarın
Mesela Sergen de aynı dönemi geçirdi. Ama Beşiktaş Sergen olarak hala değil mi? Yani her yerde saygı görüyor yani sonuçta.
Evet.
bir taraftarın takım değiştirmesi e, yani yüzde doksan dokuz oranıyla e,
Evet.
Olmaz.
imkansız gibi. Yani bir oyuncunun tercihini ben meydan okuma olarak görürüm. Yani oyuncu orada kendi edeceği değeri hissedip, büyük takımsa bu, hepsinin kendi içinde değeri var. Hepimizin çocuklukta bir tuttuğu takım var. Yani bu onun dışında ben Fenerbahçeliydim.
Sen Fenerbahçeliydin, Galatasaray'da başladın.
Ben Galatasaray'da e, tabii Galatasaray'da Emre oldum.
Baban da öyleymiş.
Bu inkar edilemeyecek kadar büyük bir gerçek ve orada bana çok hakkı geçen insanlar oldu yani. Altyapıda hocalarımız oldu, A takıma çıktık, futbolcu abilerimiz, arkadaşlarımız, hocalarımız. Yani baktığınızda o bir meydan okuma. Taraftar gibi bakamazsınız. Bazen benim için de e, Burak'a benzer e, bir durum var o, o, olaya bakışta. Yani kim ne kadar iyi Fenerbahçeli, o formayı giydiğinde ne kadar Fenerbahçeli temsil etti, ne kadar iyi oyun oynadı.
Bu kadar.
Kim ne kadar Galatasaraylı, o oynadığı dönemde o Galatasaray'ın formasının sonuna kadar hakkını verdi.
Bravo.
Ben.
Ben oyuncu için özelliğin bu olduğunu düşünüyorum. Yoksa bizde eylemden çok söylem eder e, olmaya başladı Türkiye'de. Söylemi e, çok böyle e, yükselttiğinizde sanki ederinizde çokmuş gibi bir algı var. Onu futbolu bilen herkes kabul etmez zaten bizim gibi. Ama sahanın içinde yaptığınla bir taraftar seni ya bu formanın hakkını verdi diyorsa senden daha iyi Galatasaraylı, senden daha iyi Fenerli, Beşiktaş, Trabzonlu yoktur. Benim bakışım bu futbola.
Bir de hayatta hayat şöyle, şimdi çocukluğumuzda hepimiz bir takım tutarız. Sen hariç. Hangi takım olduğunu çözemedim hala. Şimdi Fenerliydim ben. Müthiş mahallede de mimli Fenerliydim. bin dokuz yüz profesyonel oldum. İlk profesyonel yıllarım Bolu Spor'da. Beni Beşiktaş istedi. Allah rahmet eylesin Mehmet Üstünkaya. Büyük kulübe geliyorum coşkusuyla İstanbul'a geldim. Sıra sahipler'de kulüpte prensipte anlaştım. bin dokuz yüz seksen üç. Ben Beşiktaş'la sıkıntı oldu. Bolu Spor'la Beşiktaş'la son anda kriz oldu. Tekrar kulüpte kaldım. Sonra Fenerbahçe. Çocukluğumda Fenerbahçe. Ben bugün burada seksen üçte imza atmış olsaydım, uzun süre devam etseydim Beşiktaş'ta Rıdvan olarak olacak. Doğru mudur? Bu gerçeği görüyorum.
Doğru hocam.
Gerçek öyle.
Metin Tekin, efsanevi Metin'imiz bizim. İsmi rahmetli Metin Oktay'dandır. Babasından dolayı rahmetli Tarkan. Galatasaraylı çok büyümüştü ama tabii şimdi de orada yıllarca oynadığı için beş, yani çocukluğundaki takım uzun süre bir kulüpte kalırsan, mesela çocukluğunda Fenerliydi.
En asil adamlardan da biri Metin Hoca.
Galatasaray'a gitti. Belki de yurt dışından sonra tekrar Galatasaray'a dönseydi bugün biz başka bir figürle görüşürdük. E, burada
Hocam bir de dört büyükler bence kendi arasında kesinlikle oyuncu alışverişi yapmalı. Kesinlikle. Ben buna katılmıyorum bu arada. Bu bizim...
aslında güzel bir örneksin.
Ya yapmalı hocam. Neden yapmıyor? Yani şimdi bir oyuncuyu kadro dışı bırakıyor. O oyuncuya Beşiktaş'ın ihtiyacı var. Genelde de Türk oyuncular kadro dışı kalıyor. E niye onu oraya vermiyorsun da gidip on liraya dışarıdan alıyorsun? Ya bu bizim hem...
Bu antrenörlük için de geçerli mi? Tam zaman için mesela.
Bence geçerli hocam.
Yani Burak Yılmaz'ı dört büyük kulüpten biri istedi.
Hocam ben birazcık ben birazcık hani hepsinde de bulunduğum için beni biraz daha ayrı tutabilir.
Evet.
Ben hepsini, ben Emre abinin de dört büyük takımlarda da çalışabileceğini düşünüyorum.
Arkadaşı zor soruyorsun.
Niye çalışmayalım hocam? Mustafa Hoca çalışmadı mı?
Böyle yaptı. Evet. Yani Mustafa Hoca'yı biraz daha farklı.
Şenol Hoca çalışıyor. Efendim, yani ben e, kesinlikle hem oyuncu hem teknik direktör açısından bunların olması gerektiğini düşünüyorum.
Ama futbolcu tezinin ilginç o sirkülasyon olabilmeli.
Olması hocam, olması gerekiyor. Hem bu fanatizmi biraz düşürecektir, hem fair play olur.
Ya İtalya'da İtalya'da oynadığım dönemde, benim dönemimde Inter'de oynayamayan oyuncu Milan'a, Milan'da oynayamayan oyuncu ya da oynayan
İtalya biz
O da tuhaf ya.
oyuncu. Ya kendi şehir içinde bir de yani çok iki tane çekişme var.
Ya Hakan Çalhanoğlu işte.
Adres değiştirdi orada.
O da var.
Evet.
Pirlo var benim dönemimde, Seedorf var. Yani bunlar böyle bizim dönemimizde de çok.
Balotelli'ninki ilginç yalnız ha.
Artık daha kolay da o zaman daha zordu.
Vieri var, Ronaldo var.
Tabii.
Balotelli'ninki yalnız ilginç.
Fenomen Ronaldo bile bir orada oynadı, bir orada oynadı.
Ay, daha zor olduğu zaman oluyormuş zaten.
Yani
Şimdi neden olmasın?
tabii bence bence burada yani oyuncunun da kulüplerin de bakış açısı, yani tabii ki taraftar gibi yani her olaya bakamadığımız gibi burada da bakamayız.
Evet.
Ama önemli olan biraz önce söylediğimiz üzerinde değerlendirmek lazım. Biraz daha bu konularda e, sahanın içindeki performans odaklı olmak gerekiyor. Bence.
O dönem peki Inter Newcastle, yani altı sene değil mi toplamda? beş altı sene toplam kaldın yurt dışında.
Yedi buçuk sene kaldım ben. E, ondan sonra bir senede Atletico Madrid'e gittim. Yani sekiz sekiz buçuk senelik bir Avrupa kariyerim oldu benim.
Yani o kadar genç gittin bir de üstelik.
Üç büyük lig. La Liga, e,
La Liga, evet.
Evet.
İtalya, Serie A, Premier, Fransa, Çin ve Fransa'da şampiyonluk.
E, İtalya ve İngiltere.
Fransa, Hollanda. Evet hocam. Ben de oralar.
Çok fazla o dönem gidebilen, yapabilen oyuncu yoktu bunu. Yani cesaret de istiyordu aslında. Ya da işte hani biraz duygusallık Türkiye'de o bağlar, gelenekler vesaire.
Ya Türkiye'de tabii ki bu yetişme, yani sosyokültürel durumlar, biraz önce içeride de hocayla konuştuk bunları. Siz de oradaydınız. Benim e, oyuna bakışım çocukluğumda da çok yani e, yarışmacı ve e, aslında meydan okuyan bir profilim vardı. Genç takımlarda da bu böyleydi. Ben Galatasaray'dan ayrılma sürecimde de bize çok haksızlık yapılmıştı o dönemde. Ve gitmemiz gerektiğini düşündük ve aslında çok da böyle detaylandırmadan.
Nasıl bir şey anlayamadım.
Nasıl hocam?
Ya A takıma çıkmıştın, oynuyordun. Hatta bize de gol atmıştım.
<laughs> Ya biz o, o dönem artık yani ben on altı on yedi yaşına gelmiş oynuyorum.
Hatırlıyorum ki altmış bin iki bir yenmiştiniz.
on sekiz yaşına geldim A milli takım oynuyorum. on dokuza geldim A milli takım oynuyorum. yirmi oluyor. Yani dünyanın hiçbir yerinde aslında böylesine potansiyelli genç oyuncuların mukavelesinin bitmesine üç ay kala mukavele görüşmeleri yapılmaz.
Hmm, anladım, evet.
Yani dünyada baktığınız zaman iki bin yirmi dörtte mukavelesi biterken oyuncunun iki bin yirmide iki bin yirmi sekize kadar uzatıldığına dair haberler okuyabiliyoruz. Aslında bu bugün değil, geçmişte de böyleydi. Yani ben şimdi Türkiye'de o dönem bize çok ciddi, yani beni Milan'da istedi, o dönem Fiorentina'da istedi. Bunlar tabii o zaman Serie A'nın da tam N B A gibi, yani dünyanın tam merkezi futbol anlamında olduğu dönemdi.
Evet.
Çünkü çok iyi oyuncular da orayı tercih ediyordu. Yani ben çok düşünmeden attım ve bir anda kendimizi çok zor bir ortam içinde bulduk. Çünkü Türkiye'deki futbol, oradaki futbol, oradaki oyuncu kalitesi, buradaki oyuncu kalitesi alışma döneminden sonra e, iyi ki buraya gelmişim, iyi ki burada bunu denemişim ve bu fırsatı kendime vermişim.